Efendim merhaba, iyi akşamlar. Çok şükür bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri Batıya Yön Verenler kitabımızın Rönesans, Protestan Reformu, Erken Modern Dönem ve Bilim Çağı dönemleriyle buluşturacağım. Kitabımızın adı Batıya Yön Veren Metinler II, derleyen Alev Alatlı. Kitap 1350-1815 dönemini kapsıyor. Yeni merak ve tutkuların peşine düşen İtalyan bilim adamlarının kitaptaki deyimiyle İtalyan insancılar ve hamileri kitabın dönem anlatımının başlangıcı olarak kabul ediliyor. Aslında ikinci cildin en önemli konu başlığı Rönesans, yani yeniden doğuş dönemini kapsamasıdır. Rönesans bir bakıma Avrupa halklarının insani özelliklerini ortaya çıkarabilmek uğruna verdikleri mücadelenin sistemli olarak sunulmasıdır. Yeniden doğuş denilmesinin sebebi de budur. Bir şekilde kutsal metinler ve çağdaş yönetim ve algı argümanlarının dışında insanların kendi vicdan muhasebesi sonucu ulaştığı yeni bir yaşam biçimi olarak kabul edilir. Uzun süren tartışmalar ve yeni fikirler ile beslenen Rönesans dönemi bir başlangıç olarak kabul edilse de aslında devam edegelen bir serüvenin adı olarak nitelendirebiliriz. Avrupa bugün de bilim ve insani konulardaki tartışmaları mutlak doğru olarak kabul etmeden ortaya çıkan yeni şeyler için yeni tartışmaları ve yeni anlayışları toplumun önüne sunuyor. Belki de Avrupa Birliği ile bizim aramızdaki en büyük anlaşmazlık bu konuda açık olmamamız ve beğenmediğimiz her şeye hiçbir dayanağı olmaksızın itiraz etmemiz. Anlamaya çalışmak ve bu alanda mesafe kat etmek illa da ortaya çıkan şeyin kabul edilmesi olamaz. Bizde maalesef tarihsel konumundan çıkartılarak sadece dinde reform gibi sunulan Rönesans ne savunanları ne de karşı çıkanları tarafından anlaşılmaya çalışılmadı. Bir taraf hoyratça din karşıtlığı gibi kullanarak başka bir yol olmadığını ama bunun Rönesans'ın gösterdiği arama yolu değil, Avrupa'da kabul görmüş halinin bizzat kabulüyle mümkün olacağını savundular. Diğer taraf ise Rönesans'ı toptan reddederek bulundukları konumu korumanın dini, örfü, gelenekleri korumak olduğu teziyle hareket ettiler.
Velhasıl anlaşılamadı ve bütün Avrupa değişim için çaba sarf ederken ve kazanç, çalışma dünyası, kazanımların paylaşılması, yönetim biçimleri üzerine derin tartışmalar yaşayıp sonuçlara ulaşmaya çalışırken biz sadece inkar, ikrar ikileminde hiçbir gelişme sağlayamadan günlerimizi geçirdik. Oysa biz büyük bir medeniyettik ve bunu nasıl sağladığımız üzerine bile çalışmadık. Alatlı ikinci kitapta bu bakımdan Türk okuyucusu için önemli bilgi ve tecrübeleri sıralıyor. Güzel olanın sadece bir tek nesnede olamayacağı gerçeğini anlayan Avrupa, yeni kapılar ve yeni güzellikler keşfetme peşine düşer. Avrupa'nın önemli öncü olarak saydığı birçok insan, Türklerin düşmanlığını yaparak bir yeni tartışmanın ateşini fitillediler. Ama bunun bir işe yaramayacağını anlayınca işi masallara ve siyasi tarihçilere bırakıp yeniden reformlara geri döndüler. Eflatun, dümende filozoflar yoksa yahut devleti yönetmekle görevli olanlar felsefeyi kucaklamıyorsa hiçbir devletin kutlu olamayacağını söyler. Kitap, yeni siyaset biçimi, Protestan reformunun ilklerini ve siyaset ile olan bağlarını sorguluyor. Öte yandan Kalvinist sistemin Hristiyanlık üzerindeki baskı ahlakını ve zulüm ve tahammül çerçevelerini ve radikal Protestanlığa karşı Katoliklerin karşı reform hareketleri de kitabın önemli başlıklarından. Erken dönem sayabileceğimiz 1570-1815 tarihleri arasında yaşananlar, özellikle yaşanan kapitalizm baskısı nedeniyle de yeniden din, ilahiyat ve ahlakın keşfedilmesine yol açmıştır. İyilik, dindarlık, zulüm, ahlak standardı arayışları, eylemleri iyi ve kötü yapan değerlerin varlığı önemli tartışma başlıkları olmuştur. Ardından dönemin sonuna doğru bilim çağının belirtileri ve bilimin zaman zaman sınırını aşarak Tanrı yerine oynaması da başka tartışmaların ortaya çıkmasına neden oldu. Öte yandan devletin gücüne dair 18. yüzyılın farklı yorumları ile yazar zihinleri karıştırmaya ve yeni bir yol bulabilmenin kurallarını hatırlatmaya çalışıyor. Ve bugün bile insanlığın önünde duran büyük sorunlar. Bir millet gücünü ve zenginliğini nasıl artırır? Her ne pahasına olursa olsun artırmalı mı? Para ile mallar arasındaki ilişki nasıl kurulmalı? İnsanlık kendi kendisini doyurabilir mi? Dünyanın bunca sorun arasında temelde karşısına çıkan bu üç ilke belki de birçok sorunun çözüme kavuşmasını sağlayacak. Ama kimsenin dinin ve bilimin arkasına sığınmadan bu konulara merhametle yaklaşması önemli bir çözüm yolu. İyi okumalar. Haftaya Perşembe akşamı saat 20'de 3. kitapta buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.